Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yara izi tedavisinin güncel bilimsel halini YouTube videosuyla anlatmaya çalışacağım. Çünkü bu konuyla ilgili internette çok fazla bilgi kirliliği var ve biz de bilirkişi olarak, yani bir plastik cerrah olarak bu konuyla ilgili halkımızı bilgilendirmekle mükellefiz. O yüzden hazırsanız bu yara izi tedavisiyle ilgili videomuza başlayalım. Yara izi cerrahi veya herhangi bir kaza sonrasında oluştuğunda hemen etrafımıza soruyoruz ve genelde aldığımız bilgiler yanlış oluyor. Ve yanlış bilgilerle tedavi edilmiş yara izi de maalesef hüsran oluyor. Ve bu yara izleri kötü iyileştiği takdirde sosyal olarak etrafınızdaki insanlar tarafından bazen dışlanabiliyorsunuz ve bu sizin hayat kalitenizi etkileyebilmekte. Peki yara izi ilk oluştuğu anda ne yapmalıyız ve devamında yara izini nasıl tedavi edebilmekteyiz? Yara izi meydana geldiğinde vücudumuz nasıl reaksiyon veriyor? İsterseniz bundan biraz bahsedelim. Yara izi ilk meydana geldiği anda vücudumuz o yara izini öncelikle daha da büyümesini engellemek için o bölgeye doğru fibroblast dediğimiz hücreler göç etmeye başlar. Bu fibroblast hücreleri ilk başta o alana toplanır ve bu bölgede kolajen sentezleyerek yara izinin daha da büyümesini ve aynı zamanda yara izinde etrafı üzerinde bir tıkaç oluşturmaya sağlar. Ve bu tıkaç hem vücuda mikropların girmesini önler hem de bu yara izinin daha da genişlemeyerek kaynamasını sağlar. Bu tıkaç kolajen denilen ana maddeden oluşmaktadır. Ve bu kolajen çoğu zaman yara izi üzerinde kabarmadan güzel bir şekilde iyileşir. Bazen kolajen dediğimiz o bölgenin stabilizasyonunu, sağlamlığını sağlayan materyal bazen daha da genişler veya bazen biraz daha kabarır. Bundan dolayı bu kabarmayı önlemek için neler yapmamız gerekiyor veya yara izinin ince iyileşmesi için neler yapmamız gerekiyor? Önce bundan bahsedelim. Yapılan araştırmalara göre fibroblast göçüyle beraber yaranın etrafına toplanan bu hücre grubu kolajen sentezlediği zaman yara izinin kabardığı bilimsel araştırmalarla ortaya konmuştur. Yara izinin kabarmasını önlemek için elimizdeki en önemli silahlardan biri de silikon materyalidir. Silikon materyali eczanelerde silikon jel veya katı silikon halinde iki şekilde bulunabilmektedir. Bu silikon materyali yapılan araştırmalara göre fibroblastların buraya, yani yara dudaklarına doğru göçünü azaltmakta ve sentezlenen, kabaran, aslında bizim dışarıdan gördüğümüz kabaran yara izinin, yani kolajenin sentezini azaltmaktadır. Böylece kolajenin kabararak iyileşmesini, yani yara izinin kabararak iyileşmesini veya genişlemesini engellemekte. O zaman biz ne yapmalıyız? Silikon sentezini baskılamalıyız. Silikon jel şeklinde bulunduğu zaman bu jeli kullanırken bazen dezavantajlar oluşabilmektedir. Bu silikon jeli örneğin kapalı bir bölgede yara iziniz varsa kullandığınızda Bu jel vücudunuza geçebilmekte ve hem üstünüzdeki kıyafeti kirletmekte hem de etkisini azaltmaktadır. Aynı zamanda silikon jel zamanla kurumakta ve kuruduğu zaman da kaşıntı hissi doğurmaktadır ve yara izinizde kaşıdığınız zaman maalesef yara iziniz kabarabilmektedir. Bu yüzden benim bir plastik cerrah olarak hastalarıma önerim katı silikondur. Çünkü katı silikon kullandığınız zaman hem kıyafetiniz kirlenmez hem de kaşıntı hissiniz azalmış olur. Peki katı silikonun yani yara izi silikon bandının avantajları nelerdir? İsterseniz bunlardan biraz bahsedelim. Bunlardan en önemlisi yara izi üzerinde nemli bir ortam oluşturarak yara izinin daha hızlı iyileşmesini sağlar. Bunlardan ikincisi ise yara izini güneşten koruyarak yara izi üzerinde ultraviyole ışınların temasını engellemiş olur. Bunlardan üçüncüsü ise yara izinin üzerinde bir stabilizasyon oluşturarak yara izinin ayrılarak genişlemesini önler. Aynı zamanda yara izi üzerinde bir tampon oluşturarak yara izinin kabarmasını bir miktar engeller. Ve biraz önce de bahsettiğim gibi yara izi üzerinde uygulandığında kıyafetlerinizi kirletmez. Yara izinin lokasyonu tedavisini belirler. Yani örneğin yüz bölgesinde ise genelde onuncu günden sonra yara izi tedavisine başlıyoruz. Vücut bölgesinde ise genelde ikinci haftadan yani on dört gün sonra yara izi tedavisine başlıyoruz. Peki ameliyat oldunuz veya herhangi bir kaza sonrası dikiş atıldı, dikişler alındı. on dördüncü günümüzdeyiz. Yara izi bandını eğer yara iziniz kurumuşsa güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ve günde en az iki defa uygulamanız gerekmekte. Yani sabah sekizde örneğin yara izinizin üzerindeki bandı uyguladınız. Sonra akşam oldu, banyonuzu yaptınız. Tekrar yara izinizi güzel bir şekilde kurutun ve yara izi silikon bandınız eğer temizse tekrar yara izi üzerine uygulayabilirsiniz. Peki ne kadar kullanacağız? Yara izi silikon bandını en az dört ila altı ay kadar kullanmanız gerekmekte. Çünkü yara izleri öyle hemen bir haftada on günde iyileşebilecek bir süreç değildir. Bu yüzden yara izinizi sabırla ve disiplinli bir şekilde yara izi silikon bandını kullanarak güzel bir şekilde iyileşmesi için beklemeniz gerekmektedir. Yara izinizin terlediğini gördüğünüz vakit lütfen yara izi tedavisine ara verin ve yara izinin kurumasını bekleyin. Çünkü yara izi silikon bandını özellikle kullanırken yara izinizin kuru olmasına dikkat etmeniz gerekmekte. Aynı zamanda eklem gibi ya da çok hareketli bölgelerde yara izinizi dikkat etmeniz lazım. Çünkü bu bölgeler kesi için şanssız bölgelerdir. Eklem bölgeleri hareket ettikçe yara izi biraz daha kaynaşmaya çalışır. O yüzden silikon bant da aslında bu bölgelerde ayrışmayı bir miktar engellemektedir. Aynı zamanda bilmeniz gereken diğer iki önemli özellik ise yara izinizi mutlaka kaşımamanız gerekmekte ve aynı zamanda yara izinizi en az dört ila altı ay kadar güneşten korumanız gerekmektedir. Şimdi sizlerle isterseniz yara izi silikon bandının nasıl uygulandığı ile ilgili bir tane video paylaşmak istiyorum. Şimdi yara izi silikon bandımızı açıyoruz ama açmadan önce şunu göstermek istiyorum. Bu yara izi silikon bandı iki buçuk santim genişliğinde üç metrede uzunluğunda. Şimdi açıyoruz. Kutudan açınca ten renginde olduğu için şuradan banttan çıkacak. Bu banttan şöyle çıkartacağız. Bakın bunun her bir dört santiminde şu şekilde rahat rahat koparabiliyorsunuz. Bunu böyle kullanabiliyorsunuz. Şimdi biz hastamıza e, karnında kullanacağımız için şimdi buradan başlayacağız. Bakın buradan çıkarıyoruz. Çıkarınca şu şekilde yara izinin en arkasından başlayıp yapıştırarak öne doğru geldik. Görüyor musunuz? Bakın iyice diğer tarafa doğru geçmiş olduk. Buraları böyle yapıştırdığımızı hissetmeniz lazım. Şurada koptuğunu göstereceğim. Bak şöyle koptu. Böyle yapıştırdık. Şimdi rahat rahat hastamız kilodunu üstüne giyebilir. Bakın hiçbir şekilde yara izine etki etmeyecek. Bakın bant bunun böyle içinde yara izini koruyacak. Kilodumuzda giydiği zaman hastamız böyle altında kalmış olacak. Görüldüğü gibi yara izi bandı burada gayet güzel. Hastamız kilodunu giydiği zaman krem olmadığı için bu herhangi bir şekilde iç çamaşırını kirletmeyecek. Evet, gördüğünüz gibi aslında yara izi silikon bandının uygulanması çok zor değil. Bu yüzden eğer sabırla uygularsanız bir süre sonra alışmış oluyorsunuz ve dikkatli bir şekilde yara izi silikon bandı tedavisine devam ediyorsunuz. Şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Yara izi silikon bandı hiçbir şekilde yara izini yüzde yüz tedavi etmez ama yara izini en azından minimalize bir şekilde iyileşmesini sağlar. Maalesef günümüzde hiçbir tedavi yara izini tamamen iyileştirmemektedir. Ama yapılan araştırmalara göre silikon tedavisi yara izi üzerinde çok etkilidir. Bu yüzden de bugün sizlerle bu videoyu çekmeye çalıştım. Umarım hepiniz için faydalı bir video olmuştur. Tabii ki yara izi tedavisinde mutlaka strese girmemeniz gerekmekte, rahat olmanız gerekmekte. Çünkü kafanız stresliyse hiçbir yaranız güzel iyileşmez. Bu videoyla çoğunuz yara izi tedavisiyle ilgili silikon bandının nasıl uygulanacağını anlamışsınızdır. Tabii ki yara izi tedavisinde mutlaka rahat olmanız lazım. Hiçbir şekilde kafaya takmayın. Yara izi tedavisini uygulayın ve normal gündelik hayatınıza devam edin. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beni izlemeye devam edin. Eğer daha fazla video istiyorsanız bizlere aşağıdan yazabilirsiniz. Ve yara izi ile ilgili daha detaylı sorularınız varsa aşağıdaki numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.